Merhaba benim güzel arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım benim. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyi oluyorum arkadaşlar. Bizler sizler için çalışıyoruz canlarım benim. Sen Çal Kapımı dizisinin başrollerinde yer alan Hande Erçel'den imaj değişikliği sosyal medya resmen e, ikiye bölün, bölündü arkadaşlar. Kim çok beğendiğini dile getirdi, kimi ise yakışmadığını, bazı takipçiler ise Hande Erçel olduğunu birkaç kez baktıktan sonra anladığını dile getiren yorumlar yaptı. Evet arkadaşlar, ben de hiç beğenmedim. Yani Hande Erçel eskiden daha güzel yaraşıyordu saçı, daha güzeldi arkadaşlar. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum canlarım benim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.